Evet, bugün sizlere NGS, İngilizcesi New Generation Sequencing, Türkçesi yeni nesil dizileme ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Biraz karmaşık gibi gözükse de çok basit bir şey. Aslında bu tıpta ve genetik ilminde son yıllarda ortaya çıkan en önemli gelişmedir. Malumunuz olduğu üzere Covid günlerini yaşıyoruz. Covid-19'un da dahil olmak üzere tüm DNA dizilimi, genetik yapısı buna benzer cihazlarla artık günümüzde ortaya konulabilmektedir. Çok kısa bir sürede bu Covid-19 denilen virüsün 3 boyutlu yapısı bu NGS cihazlarıyla ortaya konmuştur. Bizim konumuz tabii Covid değil, bizim konumuz transfer edilecek olan embriyolardaki çeşitli genetik sıkıntıları ortaya koymak için yapılacak olan testlerdir. Nasıl yapılıyor? Kısaca onu anlatmak istiyorum. Normal bir tüp bebek yöntemiyle elde edilen yumurtalar spermlerle dölleniyorlar ve 5 gün kadar belli ısıda, belli gazlarla, belli sıvılarda bunlar büyütülüyorlar. Bu embriyolarımız 5. güne geldiğinde bunlara lazerle bazı delikler açarak her birisinden 8-10 hücre alıyoruz. Bu alınan hücreler embriyonun karakteristiğini yansıtıyor. Yani embriyoda bir genetik bozukluk varsa bu alınan hücrelerde de o genetik bozukluk var demektir. Onu test ettiğimizde embriyonun sağlıklı olup olmadığını anlıyoruz. Tabii bu aldığımız 6 ya da 10 parça hücre alınan ana hücreye, yani cenine, embriyoya bir zarar vermiyor. Prensip olarak. Ve bu aldığımız malzemeleri NGS laboratuvarına, genetik laboratuvarına götürüyoruz. Orada cihaza konuyor. Cihaz aslında 24 saat, 48 saatte da sonuç verebiliyor. Ama genellikle birkaç gün sürdüğü için artık o embriyolar, yani biyopsi yapıldıktan sonra o embriyolar donduruluyor. Ve sonuç çıktıktan sonra bir sonraki ay sağlıklı olan embriyolar genetik test sonucuna göre anne adayının rahmine transfer ediliyor. Şimdi bu NGS cihazında biraz önce de bahsettiğim gibi çok daha detaylı hastalıkları incelemek mümkün. Biz genellikle tarama anlamında 46 kromozomuna bakıyoruz. Yaşlı hastalarda, yumurta rezervi azalmış olan hastalarda, tekrarlayan düşüğü olan hastalarda biz bu alınan örnekleri NGS laboratuvarında inceliyoruz. Sağlıksız olan <clears throat> embriyoları atıyoruz. Sağlıklı olanları da anne karnına koyuyoruz. İşte Mongolizm gibi, Efendim Duchenne hastalığı gibi, talasemiya hastalığı gibi tek gen hastalıkları ile birlikte kromozom hastalıkları da bakılabiliyor. Tek gen hastalıkları da bakılabiliyor. Yani aslında çalışma sahası çok geniş. Ancak günümüzde fiyatlar da oldukça pahalı. Sanıyorum ilerleyen yıllarda bunların fiyatları da düşecektir. Teşekkürler.